Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Outlast'in yedinci bölümünden şimdi devam edeceğiz. Bir önceki bölümü bırakma sebebim orada ne yapacağımı anlamamam aslında. Şimdi de ne yapacağım yine bilmiyorum. Bakalım. Ölürsek de bir şey olmaz artık. Yeniden olduğum yerde başlayacak zaten. Kaydediliyor yerinde bırakmıştım oyunu. Bilerek. Trigger'ın eline düşeceğiz diye biliyorum ama. Bakalım. Bir de bunun filmi varmış arkadaşlar. Mezar Buluşmaları diye. Bağırma bağırma. Bağırma. Mezar Buluşmaları diye bir filmi varmış. Onun ilk şeyini izledim. Aslında iki seriden oluşuyormuş da ben ilkini izledim. Yani oyundan korkunç değil, buna emin olun. Sakin ol amca ya. Lan. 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 Kırma lan. Aha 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 geliyor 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 geliyor. Nereden kaçacağım oğlum ben? Ay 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 vurma vurma vurma. Aç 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 aç, Allah belanı vermesin. Lan lan. Ne yapacağım oğlum ben? Hayvanlara bak ya. Burada açılmıyor. Buraya hiç açılmaz. Allah'ım ya Rabbim, orada bekliyorlar beni ya. Ben buraya hiç girmeyecektim. Öleceğim mecburen.
Beyler ölüyorum. Hakkınızı helal edin. Bu ne lan, herifin eli duvarın içine girmiş ha. Vur. Aferin. Vur. Vur vur vur. Oğlum ne beceriksizsiniz lan. Baltayla üç vuruşta gebertemedi herife bak ha. Adamsanız tek gelin lan. Şu oyunda ilk defa ölüyorum ya. Hayret bir şey ya. Bir şey olmuyormuş aslında da. Şu herif it bağırmasaydı. Allah'ım sen beni. Aç! Nereden, nereden, nereden? Nereden abicim, nereden? Oğlum hayvan gibi kırıyorlar lan kapıyı. Geliyor lan. Hay hay hay. Nereden gideceğim, nereden? Kır da göreyim lan. Hadi kır da göreyim. Oğlum ben nereden gideceğim lan? Oradan gelir mi? Lan bir müzik bir gitmedi lan. Beyler direkt at gibi yardıracağım. Hadi hakkınızı helal edin. <gasps> Oğlum ne ara geldiniz lan siz? Gidecek yer yok. Hakkınızı helal edin.
Oğlum ben nereden gideceğim ya? Her yeri kırmış it. Abi vurma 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 vurma. Herifler üç kişi, oha oha üç kişi geliyorlar. üç üç. Sen bağırmayacaktın oğlum orada var ya, bağırmayacaktın sen. Ben nereye gideceğim? Ben nereye gittiğimi bilmiyorum arkadaşım ben. Ne yapacağım buradan? Bir girsinler de içeri. Ha. Çıkın çıkın çıkın. <laughs> Oğlum nereye gittiğimi bilmeden koşturuyorum lan. <laughs> Var ya hiç önceden böyle bir duyguya. Aç şu kapıyı. Vurmayın işte, vurmayın ya, vurmayın. Arkadaşım buradan yol yok ki. Yol yok. Öldüm öldüm, kesin öldüm ben. <laughs> Lan vallahi. Soysuzlar üç kişi geliyor ya. Kapıyı mı ittireceğiz? Yo direkt. Oğlum buralardan geç. Bağırma. İt. Buradan gidiş yok. Koş koş. Abisi ben ne yapıyorum ya, anlayamadım ki. Oğlum ben ne yapıyorum lan? Bunlar insan lan, bana niye dalaşıyorsunuz? Ben de insanım lan. Benim de bir canım var. Lan buradan sonra ne yapacağım ben ya? La gidecek yer yok. Anlat. O kadar uğraştığıma da değmedi ya la. Allah belanı versin. Şuradan şuraya atlayamadın lan. Üf, o kadar koştuğuma değmedi yemin ediyorum ya. Nereden nereden?
You can't hide!
<coughs> Sesini sokayım. Yine öldüm. <laughs> Ya oğlum çukuru görmedim ama bu sefer haklılar. Ne haklılar lan, onlar bir şey yapmadı ki. Şu lambayı yakarak yardırsak. Buradan değildi ki. Ben niye buradan geldim? Abicim sakin olun bir. Ulan yine öldük ya. Oyunda dördüncü ölüşüm herhalde. on dakika oldu, şurayı bir geçemedik. Direkt arkamdaymış ya la. Müziği sevdim ha. Oğlum ben buradan... La ben buradan nasıl gideceğim? Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım ya. Bir herifler geliyor mu onu kontrol edek. Daha demin niye bunlar geliyordu lan? Yok oldu şimdi. <laughs> Şaka yaptım abi abi abi. Allah'ım oğlum ben oradan nasıl geçeceğim lan? Çıldıracağım yemin ediyorum ya. Biraz koşturup yeniden mi gelsek? Hani kapılar mapılar kırılıyor. Koşturup gelelim bakalım bir ne olacak. O değil de bu bölümde yaşamadığım aksiyon, pardon yaşadığım aksiyonu önceki bölümlerde hiç yaşamadım he. Öküz gibi de böğürüyorlar lan. Biraz dolaşalım şuralara. Çık!
Al işte vurdunuz öldüm abi. Ben oradan nasıl geçeceğim? <laughs> Video bitene kadar da uğraşamam ki. Oğlum hakikaten ben buradan nasıl geçeceğim? Tabana kuvvet koşuyorum. Yok yok, bunun başka bir çözümü var. Yanında kapaklar var, onların kapanması gerekiyor. Koşarken de onları nasıl kapatacağım? Oğlum elinle it işte şunları ya. Ana o kadar mı şey beceriksizsin? Ben buradan nasıl geçeceğim? Yok yok. <laughs> Yanlış tuşa bastım. Yine olmadı. Az daha ileri gidip atlamayı deneyeyim. Yok. Buranın bir hilesi vardır kesin ama. Dur bakalım, yine maceraya girelim olmazsa. Biraz arayalım.
Vurmasanız olmuyor değil mi lan? Oha oha. Size bir gram erkeklik yok lan. Üç kişi dalıyorsunuz. <laughs> Öldürdüler ya lan. Bu sefer daha iyi kaçmam lazım. Burada bir şey çıkmış mıydı? Onu bile göremedim ki. Lan şuradan şuraya atlıyor adam, ölüyor lan. Bak onlar kovalayınca birkaç kapı açılıyor. Kırdılar öküz. Allah belanızı versin. Allah'ım yarabbim, çıldıracağım ya oğlum, buraya nasıl geçeceğim ben? Açılacak kapı da yok ki. Bir saniye, karşıya giden direkt bir yer vardır herhalde ya. Buradan bir yer açılıyor herhalde. Ben bir oraya gireceğim. Vurmayın, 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 vurma, vurma. Yok, havalandırma da yok. Yok, yok, hiçbir şey yok. Bıktım ölmekten arkadaş. Videoyu on yedi dakika mı yapsam acaba? Ne yapacağımı bir anlayamadım ki Murat. Üç kişi dalıyorlar lan. Anlat. Ama buradan sonrasında ne yapacağız?
Who's down there? You're not one of them, are you?
Ha.
Get in the dumbwaiter if you want to live.
Çabuk. Ha, Trager'ın eline geçiyoruz.
You made the right choice here, buddy.
Çok vurma, canım gitti zaten.
Bullshit priest's guy, aren't you? <sighs> His witness or whatever. You must be exhausted. Let's take a break, huh, buddy?
Bundan az mı çekeceğiz lan?
Have a little confab. Blah, blah. You're heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times.
Başıma gelmişler azmış gibi şimdi parmağımı kesecek it ya. Neyse, parmağımı kestikten sonra da olmazsa videoyu kapatırım. Boşu boşuna uğraştık oradan atlamak için.
You know, I love the mountain air up here at night. You, you want to head out and take a stroll? <laughs> Go ahead, I'll wait here.
Senin ağzına ne oldu lan?
Run free. <laughs> I'm in no hurry.
Bu genel cerraha benziyor.
All right. Nose to the grindstone, I like that. Okay then, right this way.
O nasıl şeydir lan giysi? Ya arkadaş, başıma gelenlere bak. Yerde de tekerlekli kan izleri var ha.
You weren't putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of licking my own stamps. Here we are then. Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just need a second to wash up and, uh, oh, no movies. And it'll give us a chance to talk.
Selfie mi yapacağız? Bu adam da o değil de deri denen bir şey icat edilmemiş herhalde.
You know, How much time you've been spending with Martin. I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all this holier than thou Bible thumping.
Koluna sardığı şey ne lan?
Uh, no offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy. It's understandable when people get scared. They're as likely to turn to God as anything else. God died with the gold standard. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder in it is the simplest form, but what happens when all the money's gone?
Allah kesecek şimdi.
Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. To make you believe. You paying attention? Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb.
Oha.
There. Better.
Herif de hiç sızlanmıyor lan.
You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production.
Bak hiç mi bir şey olmadı?
This thing is gonna sell itself.
Sıçtın, batırdın ortalığı. Zaten temiz değildi, bir de sen sıçtın ya. Üf. Kusmuğuna bastım. Oğlum. Lan adam tırnak keser gibi kesti. Ayağa kalktı lan. Oğlum elini kesti adam. Saçmalama yani. O ses ne? Sus. Sus. Sus sus. Ne yapacak lan adama?
I see what's happening here. You're bored. You want a little entertainment.
La şu ışığı kapatın karşıdan.
I understand. I'm here for you. I'll give you very special attention.
O nasıl kemik lan? Gördü, kesin gördü değil mi?
Fuck! Fuck, really?
E sen oraya beni kilitlediğini sandın değil mi?
You're gonna walk on me? If there's one thing I cannot goddamn stand, it's a quitter! Come on!
Gelmiyorum lan.
All right.
Oğlum oradan beni göremiyor lan.
All right, you can figure this out.
Hayvan gibi açık yatağın altı.
Let's solve this problem.
Bak orayı kontrol edecek kesin. Adam parmağı hiç kanamıyor lan. Normal bir insan olsa o kadar kansızlıktan şimdi ölmüştü. İyi de ben nereye... Ha şuraya. Kapılar açılmış. Body. Bırakalım mı dersiniz? Ay ay. Bence bırakak artık. Bırakıyorum arkadaşlar ben. Bir dahaki bölümden buradan devam ederiz. Ee, beğendiyseniz videomu destek amaçlı abone olup beğenirseniz like atarsanız çok sevinirim. Hadi herkese iyi günler.